Arkadaşlar ABC üçgeni ile DEB üçgeni benzer üçgenler olduklarından buradaki A açısı ile buradaki D açısı aynı olmalı. Yani burası 90 derece olmalıdır. Benzer durumda arkadaşlar B açısıyla E açısı da aynıdır. ABC üçgeninin B açısında şuraya K dersem burası toplamda K artı B 35 olur. Bu durumda şu açının da K artı 35 olduğunu söyleyebilirim. Geriye kalan B açısıyla C açısı da aynı olacağından burası nedir? 35 derecedir. Bu durumda DBE'nin iç açılar toplamı 90 artı K artı 35 artı 35'tir. Bu ifadelerin toplamı 180 yapacaksa buradan K'nın değeri 20 olarak bulunur. K 20 ise şu kısım kaç derecedir? 55 derecedir. Bu üçgende iki tane iç açının toplamı 55'i verecekse alfa ile 35'in toplamı 55 olmalı. Dolayısıyla alfa ifadesinin değeri 20 gelmelidir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar soruda verilen bilgiye göre bu iki üçgen birbirine benzermiş. O halde ACB üçgeninin A açısıyla EDA üçgeninin E açısı aynı olmalıdır. EDA üçgeninin E açısı 85 derece olduğundan demek ki ben buradaki açının da yani ACB üçgeninin A açısının da 85 derece olduğunu biliyorum. Devam ediyorum. ACB üçgenindeki C açısına biz burada x dersek bu durumda EDA üçgenindeki D açısının da ne olması lazım? X'e eşit olması lazım. Aynı şekilde ACB üçgeninde buradaki B açısının Y olduğunu söylersem bu durumda arkadaşlar EDA üçgenindeki A açısının yani şu kırmızı bölgenin de ne olması gerektiğini söylerim. Y'ye eşit olması gerektiğini söylerim. Şimdi sizden öncelikle ABC üçgenine bakmanızı istiyorum. ABC üçgeninde tepe açısı 85'tir. O halde tabandaki X ve Y'nin toplamı ne olmalıdır? 95'e eşit olmalıdır. Akabinde arkadaşlar burada şunu söyleyebilirim. Şu açı buranın tamamı 85 olacağı için neye eşittir? 85 eksi Y'ye eşittir. Ve buradaki ADC üçgeninin iç açılar toplamı ne olmalı? 180 derece olmalı. Buradaki iç açılar toplandığında ne elde ediyorum? 155 artı x eksi y elde ediyorum. Bu ifade eğer burada 180 eşitse buradan da x eksi y ifadesinin 25 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sizden şu iki ifadeyi alt alta toplamanızı isteyeceğim. Bu iki ifade alt alta toplandığında burada artı y ile eksi y gidecek ve 2x ifadesinin değeri 120 gelecektir. Bu durumda x ifadesinin değeri neye eşittir? 60'a eşittir. X'in değeri 60 ise bu x'in toplamı burada 130 yapar. Bu durumda şu açıya ne kalmıştır? 50 derece kalmıştır. O halde alfa 50'dir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar soruda verilen BAE açısına K derece dersem burası 2K olacaktır. O halde hemen geliyorum. Şuraya K yazıyorum. Şuraya da ne yazıyorum? 2K yazıyorum.
Buradaki benzerliği kullanacak olursak ABC üçgenindeki A açısı yani 3K ifadesi DEA üçgenindeki D açısına yani buraya eşitmiş. O halde biz burada alfa yerine ne yazabiliriz? 3K ifadesini yazabiliriz. Tabi bu kadar bilgi yeterli olacaktır. Şimdi sizden AED üçgenine bakmanızı istiyorum. Bu üçgenin iç açılarını topladığınızda 90 artı 5K ifadesini elde ediyorsunuz. Bu ifade 180 ise K'nın değeri buradan ne olarak bulunur? 18 olarak bulunur. Benden alfa yani 3K istenmekte. K yerine 18 yazdığımızda bu ifadenin değeri 54'tür. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar şu açıya K açısı dersek şu açıya da M açısı dememiz halinde burası da ne olacaktır? M olacaktır. Ve şuradaki açının biz N açısı olduğunu söylersek demek ki AED üçgeninde K'nın, M'nin ve N'nin toplamı ne yapar? 180 derece yapar. ABC üçgeninde bakın hangi açılar var? K var, M var. Peki hangisi eksik? N eksik. Demek ki şuradaki açının ne olması lazım? N olması lazım. Bu durumda AED üçgeni ile yazalım isterseniz. AED üçgeni ile A, C, B üçgenlerinin benzer olduğunu görebilirsiniz. O halde hemen şunu yapıyorum. Küçük üçgende N'nin karşısında 9 var. Büyük üçgende N'nin karşısında 15 var. Küçük üçgende M'nin karşısında 6 var. Büyük üçgende M'nin karşısında 9 artı x var. Burada değerli arkadaşlar hemen 3'e bölerseniz burayı 3 kaldığını, 3'e bölerseniz burada 2 kaldığını göreceksiniz. Hemen ne yapacaksınız? İçler dışlar çarpımı yapacaksınız ve buradan 27 artı 3x ifadesinin 30 olduğunu ve buradan da 3x'in 3'e ve x'in de 1'e eşit olduğunu söyleyeceksiniz. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar buradaki benzerlik kullanılması halinde bakın şunu söyleyebilir misiniz? AC ifadesinin EA ifadesine oranı neye eşittir? BC ifadesinin burada DA ifadesine oranına eşittir. AC mesafesinin 18 olduğunu biliyorum. EA mesafesinin arkadaşlar 10 olduğunu biliyorum. BC mesafesinin ne olduğunu bilmiyorum. Alt tarafa da burada arkadaşlar şunu düzeltelim. Burası C olacak. Alt tarafa da DA yerine AD yazıyorum. İkisi de aynı uzunluğu belirtir sonuçta. Bu durumda bu oran neye eşit geldi? 9 bölü 5'e eşit geldi. Bizden AD bölü BC istenmekte. O zaman siz buna takla attırırsanız yukarısı AD, aşağısı BC olur. Ve burada da 5 bölü 9 ifadesi oluşur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bu küçük üçgen 6, 8, 10 üçgenidir. Önce buraya 10'u yazalım. Buradaki açının x açısı, buradaki açının da x açısı olduğunu söylersem şu açıda y açısıysa burası da ne olmalı? Y olmalı. Küçük üçgende y'nin karşısında 8 var. Büyük üçgende y'nin karşısında 16 var.
Küçük üçgende 90'ın karşısında 10 var. Büyük üçgende 90'ın karşısında x var. Bu durumda içler dışlar çarpımı yapılırsa 8x ifadesi 160. Buradan da x ifadesi 20 olarak elde edilir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar bu açıya K açısı, bu açıya K açısı diyelim. Şurası M açısı ve şurası da M açısı olsun. Geriye kalan birer açı da aynı olmak zorundadır. Yani burası N ise burası da nedir? N'dir. Bu üçgende N'nin karşısında 9 var. Diğer üçgende N'nin karşısında X var. Buradaki üçgende K'nın karşısında 6, diğer üçgende K'nın karşısında 4 var. Benzerlik kurulduğuna göre buradan 36 ifadesinin 6x, X ifadesinin de 6 olduğu söylenir. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle üçgenlere bakıldığında iki tane noktalı açı görüyorum. O halde şu açının çizgili açı olduğunu söylersem buradaki açı, bu çizgili açı hem ABC üçgeninin hem de EBD üçgeninin ortak açısı olur. Bu durumda şu açı ile şu açının mutlaka birbirine eşit olması lazım. Hemen bakalım. EBD üçgeninde çift çizgi açısının karşısında 15 var. Diğer üçgende çift çizginin karşısında 5 artı x var. Devam ediyorum. EBD'ye bakacağım. EBD üçgeninde noktanın karşısında 5 var. Diğer üçgende noktanın karşısında 3 var. İçler dışlar çarpımı sonucunda 45 ifadesi 5 çarpı 5 artı x'tir. O halde x ifadesinin değeri 4 olarak elde edilir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar burası noktalı açı, burası noktalı açı. Şu iki açı zaten birbirine eşit. Bunlara çizgili diyelim. Bu durumda şu açıların değerleri de ne olmalıdır? Aynı olmalıdır. Bu üçgende noktalı açının karşısında 2 var. Diğer üçgende noktalı açının karşısında x var. Bu üçgende siyah açının karşısında 6 var. Diğer üçgende siyah açının karşısında 18 var. Buradan 36 ifadesi 6x olduğundan x ifadesinin değeri 6'dır. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar şu açının A açısı, şu açının B açısı olduğunu söylersem şurası A ve şurası B olmalıdır. Bu iki üçgen benzerdir. Burada B'nin karşısında x var. Diğer üçgende B'nin karşısında 8 var. Burada 90'ın karşısında 15 var. Diğer üçgende 90'ın karşısında 12 var. İçler dışlar çarpımı yapılırsa 12x ifadesi 120, x ifadesi 10 olarak elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar bu açının A açısı olduğunu söylersem bu da A açısı. O halde şuranın da ne olduğunu söyleyebilirim? B olduğunu söyleyebilirim. A artı B 90 olduğundan şu açının tamamı da B olmalıdır. Şimdi DBC üçgeninde A'nın karşısında 4 var. ABC üçgeninde A'nın karşısında 10 var.
Küçük üçgende arkadaşlar burada ne var bakın? B'nin karşısında 10 var. Büyük üçgende B'nin karşısında 4 artı x var. Bu durumda 16 artı 4x ifadesi 100'e eşittir. 16 karşıya alınırsa 4x ifadesi 84. İki taraf 4'e bölünürse x ifadesi 21'dir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Arkadaşlar ABC eşkenar bir üçgen. O halde şu açının ben ne olduğunu biliyorum? 60 olduğunu biliyorum. Bu durumda şu açı 60 derece ve şu açı ne olmalıdır? 60 derece olmalıdır. Peki biz burada arkadaşlar şunu görebildik mi? Bakın şu açıya A açısı dersem şu açı B açısı, yani A ile B'nin toplamı 120. O halde burası B ve burası ne olmalıdır? A olmalıdır. Değerli arkadaşlar burada A'nın karşısında X varken diğer üçgende A'nın karşısında 8 var. Bu üçgende B'nin karşısında 9 varken diğer üçgende B'nin karşısında 6 var. O halde 6x ifadesi neye eşittir? 72'ye eşittir. X ifadesinin değeri de 12 olmalıdır. Doğru yanıt A seçeneğidir.